Lincoln Henrique kimdir? Lincoln, tam adıyla Lincoln Henrique Oliveira dos Santos. Fenerbahçe'nin şu sıralar en gözde ismi bu sambacı. Peki kimdir bu Lincoln? Daha önce ismini pek sık duymadığımız özel bir Brezilyalı. Futbolun beşiği ne kadar İngiltere dense de futbolu sallayan hep Brezilya olmuştur. Saymakla bitmeyen dünya yıldızları işte hep bu sokaklarda yetişti. Siz deyin Pele, biz diyelim Romario, siz deyin fenomen Ronaldo, biz diyelim Ronaldinho. Günümüzde ise onların yerini Neymar ve Vinicius Junior gibi isimler aldı. Nasıl dünya futbolunda birçok ülkede Brezilyalı futbolcular çoğunluktaysa ülkemizde sambacıların en uğrak yeri. Çok futbolcu geldi Brezilya'dan bu topraklara. Kimi Fenerbahçeli Alex gibi futbola odaklanıp başarılı oldu, kimi de Galatasaraylı Lincoln gibi bir türlü istenileni veremeyip silindi gitti. Sezonun bitimiyle beraber özellikle üç büyükler transfer atağına başladı. Birçok transfer haberi asparagas olsa da Fenerbahçe yeni gelen teknik direktörü Jorge Jesus'la transfer atağına kalktı. Transferin ilk ismi ise yirmi üç yaşında hala patlama yapması beklenen Brezilyalı Lincoln Henrique. Peki kimdir bu Henrique? Nerelerde oynadı? Dünyaca ünlü isimleri bile kendisine hayran bırakan Lincoln hangi mevkide oynuyor? Nasıl bir futbolcu? İşte gelin tüm bu soruların cevabına hep birlikte bakalım. Brezilyalı Lincoln Henrique, lakabı Kara Elmas. Bu lakabı ona takan isimse Brezilya eski teknik direktörü Luis Felipe Scolari. Neden Kara Elmas dediğine biraz sonra geleceğiz ama önce gelin birlikte geçmişten bugüne Lincoln'u bir inceleyelim. Lincoln, Brezilya güneyinde Porto Alegre şehrinde dünyaya gelmiş ve o da tıpkı diğer sambacılar gibi sokak futboluyla başlamış meşin yuvarlağı vurmaya. Bu arada Porto Alegre şehrinin anlamı da oldukça manidar. Çünkü şehrin anlamı Mesut Liman demek. Mesut Özil'le bir türlü mesut olamayan Fenerbahçe bakalım Lincoln'le mesut olabilecek mi? Brezilyalı sambacı ülkesi Grêmio'da başladı futbola. bir yetmiş sekiz boyunda, altmış beş kilo, kadife bilekli bir futbolcu Lincoln. Sol ayağını raket gibi kullanan, attığı frikiklerle daha küçük yaşlarda adından söz ettiren bu Brezilyalı ülkemize de uğradı. Grêmio'da üç sezon top koşturan Lincoln çıktığı altmış bir maçta beş gol, dört asist yaptı. Guardian gazetesinin iki bin on beşte gelecekte dünya futboluna damga vuracak elli futbolcu arasında gösterdiği Lincoln Henrique, kariyerinde beklenen patlamayı bir türlü yapamamış bir isim. Sonrasında ise Lincoln ülkemizde Çaykur Rizespor'a kiralandı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda yirmi maça çıktı ve üç gol, iki asistlik performans sergiledi. Bir sezonluk aradan sonra tekrar Grêmio'ya döndü. Beklenti fazlaydı ama istenilenin üzerine bir türlü çıkamadı. Yaşadığı sakatlıklarsa artık onu iyice futboldan uzaklaştırmıştı. Grêmio artık ondan ümidi kesince ülkenin bir başka takımı America Mineiro'ya kiralandı ve oradan da hüsranla döndü.
Henüz çok gençti. Sahaya çıktığında herkesi heyecanlandıran, topun onda olmadığı zamanlarda bile tribünlerin kendisinden gözlerini alamadığı Kara Elmas, gözden düşünce kendini Portekiz'de buldu. Ya futboluna odaklanacaktı ya da sessizce kaybolup gidecekti. Portekiz'de Santa Clara forması giymeye başlayan Lincoln düzenli olarak forma şansı bulmaya başladı. Adeta Portekiz'de yeniden doğdu, işine odaklandı ve üç sezonda yüz dokuz maça çıkarak dokuz gol on altı asist yaptı. Bu yükselişiyle de hemen Fenerbahçe'nin radarına girdi. Kalitesi tartışılmazdı. Futbola odaklanınca ise ondan iyisi yok. Lincoln Henrique, tekniği, oyunu çift yönlü oynaması ve duran toplardaki başarısıyla ön plana çıkıyor. Serbest vuruşları ve köşe vuruşları çok etkili. Brezilyalı futbolcu sol kanatta da iyi oynayabiliyor. Brezilya U on yedi kategorisinde on bir maçta dört gol attıktan sonra daha üst yaş gruplarında milli olamadı. Fenerbahçe Lincoln'den çok para da kazanabilir, deyim yerinde ise elinde de patlayabilir. Lincoln, tam adıyla Lincoln Henrique Oliveira dos Santos. Bu Brezilyalı futbolcuyu hep birlikte yakından takip edeceğiz. Bu bölümde sizlere Lincoln'u tanıttık. Kimdir'in yepyeni bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.